Merhaba arkadaşlar. Sınav sürecinde sınava doğru ilerlerken zaman azalmış oldu. Ee, hem L G S hem e, üniversite sınavı anlamında zamanımız az kaldı artık. Peki bununla ilgili neler yapabiliriz? Kendimizi güvende, huzurda hissetmek için neler yapabiliriz? Bununla ilgili bir çalışma sunacağım bugün size. Öncelikli olarak e, oturduğunuz yerde rahat, arkanıza yaslanacağınız bir şekilde ayaklarınızı yerde hissederek rahat bir şekilde oturun. Arkanızı yasladığınız e, koltuğunuzu hissedin. Ayaklarınız yerde, iyice basın. Şimdi kendinizi iyi hissettiğiniz, huzurda hissettiğiniz, size rahatlık, e, huzur, sakinlik, e, böyle bir sekine duyguları veren bir yeri hayal edin. Bu hayalinizdeki yer, e, daha önce gittiğiniz, gördüğünüz, hoşunuza giden, güzel duygular barındıran bir yer olabileceği gibi daha önce hiç gitmediğiniz, hiç görmediğiniz, sadece hayalinizde orayı e, hayal ettiğiniz veya bir resimde, e, internette gördüğünüz bir köşe gibi düşünün. Bir yerde olabilir burası. Şimdi burayı iyice düşünün ve o resmi bütün ayrıntılarıyla görmeye başlayın. Ve bu hayalinizdeki yeri görürken ellerinizi kelebek vuruşlarıyla pıt pıt bu şekilde yavaş ve sakince omuzlarınıza dokunmaya başlayın. Evet. Şimdi iyice oraya odaklanın. Orada hangi kokular var? Kokuları içinize çekin. Hangi sesler var? Sesleri duymaya çalışın. Hava nasıl? Aydınlık mı? Güneşli mi? Rüzgar nasıl esiyor? Ve bu duyumlarla tekrar kelebek vuruşlarına başlayın. Sakin ve yavaşça güvenli, rahat yerinizi hayal edin. Oradaki kokuları içinize çekin. Sesleri duyun. Oradaki havayı hissedin. Görüntüleri fark edin.
Şimdi bu güvenli yerinize sizi iyi hissettiren, huzurlu hissettiren, sakin duyguları barındıran bu yerinize bir isim verin. Buranın özel bir ismi olsun. Aklınıza her gelen şey olabilir. Bir kelime, bir sembol, bir parola. Böyle düşünün. Ve bu verdiğiniz isimle tekrar pıt pıtlarımızı yapalım. Ve bu kelimeyi düşünün. Ve bu kelimeyle birlikte güvenli yerinizden size akan olumlu duyumları hissedin. Evet, bu yaptığımız çalışma güvenli yer çalışmasıydı. Güvenli yer çalışması özellikle kendimizi huzursuz hissettiğimiz, sorularda takıldığımız, bir türlü ilerlemeyi hissedemediğimiz ya da sınava dair olumsuz duyguların akmaya başladığı, bir sürü bir sürü baş edilmez düşüncelerin aktığı zamanlarda yapabileceğiniz, sizi rahatlatan, bir mola vermenizi sağlayacak çalışmalardan bir tanesi. Deneyin bakalım neler olacak. İsterseniz bana yazabilirsiniz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Güvenli yerinizde kalın.